Evet arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden intikam günü arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Özcan abiniz bana sürekli kışkırtmalar yapıyordu. Bugün Özcan abinize öyle bir kışkırtma yapacağım ki gülmekten kesin altınıza işersiniz yani. O kadar kötü şakalar var ki aklımda. Evet Polat, sen ne düşünüyorsun?
Vallahi ben de yaparım belki.
Tamam. Sen de yapacaksın yani. Oğlumla beraber, oğlum da bana yardım edecek arkadaşlar. Şimdi Özcan abiniz içeride uyuyor. Bakın ona neler yapıyorum. Videodan ayrılmayın arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Başlıyoruz. Arkadaşlar ilk şakamız su şakası. Aa, altına işemiş.
Kızım sen gerizekalı mısın ya? Ha? Yürü, yürü.
Ya Salih ne yapıyorsun ya? Uf ya, yemin ederim götüme kadar ıslandım, donuma kadar ıslandım ya.
Oo, altına işemişsin sen.
Ya uyuyan adama böyle mi yapılır ya?
Yahu bu ne bu yaşta, bu nasıl altına işer arkadaşlar? Eşek kadar adamsın sen, utanmıyor musun? Şuna bak, ana yatağı su gibi yapmış.
Ya tam uyuyan adama böyle mi yapılır ya?
Nefret ederim uyuyan adamdan. Uyuyan adamdan nefret ederim. Kalk gitme adam, ne yatıyorsun? Kalk.
Uyuyan adamdan nefret. Adam dediğin sabah kalkar gider. Ne yatıp duruyor? Hemen, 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 hemen. Nefret ederim uyuyan adamdan. Uyuyan adamdan nefret. Uyuyan adamdan nefret. Uyuyan adamdan nefret. Uyuyan adamdan nefret. Kalk git be adam, kalk git be adam, kalk git be adam, kalk git be adam. Ne yatıp duruyor? Ne yatıp duruyor? Hemen, hemen, uyuyan, uyuyan, uyuyan adamdan nefret.
Ya vallahi uyuyordum ya, yemin.
Aa, kalk kalk kalk, Allah seni davul etmesin belki. Kalk. Kalk. Bak yatağımı haram etmiş, kalk.
Ya şuna bak ya.
Kışkırtmaya devam ki.
Ha ne oldu? Islattınız ne oldu? Salih oğlum o ne? Oğlum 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 oğlum.
Boksör yazıldı.
Lan oğlum.
Dünya şampiyonu.
Oğlum lan senin ağzını senin. Rakip alma mı zannettin kendini?
Gel lan. Gel oğlum. Gel lan. Gel.
Salih ya.
Gel. Gel bana evladım. Aa, boks maçına yazıldım lan. Dünya şampiyonu.
Senin var ya ben senin. Senin var ya senin. Ya bırak.
Ben dünya şampiyonuyum.
Siz bir dakika.
Türkiye'nin gururu.
Oğlum. Siz bana kışkırtma yapıyorsunuz.
Aa! Arkadaşlar daha bitmedi. Devam ediyoruz.
Salih bak, bir şey yapma. Polat oğlum, kapat kamerayı, şey yapacağız seninle.
Tamam yapmayacağım tamam. Yapmayacağım tamam. Söz veriyorum.
Bir şey yapma bak. Şimdi Polat'la bir tane TikTok çekeceğiz, akım var. Tamam mı?
Tamam.
Gel akım çekiyorsun sen. Bir şey yok. Bak, bir şey yapma bak.
Vallahi bir şey yapmıyorum ya.
Ya iki dakika akım çekmem lazım TikTok'a ya.
Vallahi bir şey yapmıyorum.
Polat içerik nasıl biliyor musun? Hani TikTok'ta akım var ya, içeri girerken falan. Şöyle yapıyorsun bak. Bak. İçeri girerken dikkat et kapı. Ananı.
Yeter.
Ya ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun?
10 numara ha.
Hani bir şey yapmayacaktın?
Yaparım oğlum, daha bitmedi. Daha bunlar ne?
Ya hani bir şey yapmayacaktın ya?
Evde bir sürü işimiz var. İçeri giderken 10 numara.
Ya ne işi ya, Allah aşkına TikTok çekiyoruz ya.
Ha? Başlarım senin TikTok'una ha. Ha.
Ya başlarım senin içine ya.
Of, tavam da kırıldı bu arada sana vura vura bak. Yeni bir tava da arkadaşlar şu an Özcan abiniz içeride oturuyor. Ben de Özcan abinize kışkırtmalara devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar suyu leğene doldurdum. Özcan abinize diyeceğim ki ayaklarını yıkayacağım. Ama yıkamayacağım. Onu leğenin içine düşüreceğim. Arkadaşlar su burada.
Come on, come on.
Herif. Senden özür diliyorum.
O ne?
Vallahi ayaklarını yıkayacağım. Senin içinden geldi. Anam anam anam. Ayaklarını yıkayacağım herif. Sana çok haksızlık yaptığımı düşünüyorum.
Tam telefonu niye çekiyorsun?
Anlamadım.
Tam kamerayı niye çekiyorsun madem şey yapıyorsun?
O mu anı olarak kalsın?
Ne anısı? Ne yapacaksın?
Hatıra. Ver ayaklarını herif.
Ya yok ya.
Herif otur, ayaklarını yıkayacağım senin, otursana. Ver. Uzat ayaklarını. Çıkar çoraplarını. Çıkar.
Aa sıcak oğlum bu.
Ver, öbür ayağını da çıkar.
Aa ayaklarım sıcak. Lan Salih!
İşte çok güzel ayak yıkadık arkadaşlar. <laughs> Herif ne güzel, hem ayaklarını yıkadık hem poponu yıkadık bak. Balık tendirde, tendirde, tendirde.
Ya Salih, Salih!
Evet arkadaşlar bak.
Bırak! Bırak Salih, Salih bırak altı.
<laughs> Evet. Ay Allah davul etmeye seni altına mı işedin sen? Puh, koca adamsın ya.
Ya Salih ya.
Ana. Al havlu vereyim, kurut.
Ya.
Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna.
Oğlum aa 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 aa.
Ya bak arkadaşlar. Ben var ya ben çok kötü intikam alacağım. Çok kötü intikam alacağım. Sen göreceksin.
Arkadaşlar kışkırtmaya devam ediyoruz.
Bak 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 devam et. Nah edersin. Nah nah nah.
O nasıl hareket lan? Yavşak. Biz daha burada duygusal konuşuyoruz. Ne biçim hareket o? Hareketse bizde de var. Ama sana hareket.
Arkadaşlar daha bitmedi. Şimdi ona ağda şakası yapıyoruz. Kendisi şu an üstünü değiştirmeye gitti arkadaşlar. Ne konuşuyorlar? Ay. Sen bize yaparken iyiydi değil mi? İntikam soğuk yenen yemektir. Sana daha karışmayacağım. Anasını ağlatacağım. Arkadaşlar o bana neler yapmıştı biliyorsunuz.
İki tane yapalım.
O bana neler yapmıştı arkadaşlar, şahitsiniz.
İki tane yapalım anne.
O bana neler yapmıştı. İntikam soğuk yenen yemektir.
Ya Salih ne yapıyorsun? Niye geliyorsun gene ya?
Yahu odama gelemez miyim ya?
Tam üstümü değiştiriyorum.
Kendisi öylesine çekiyor ya.
Ah! Ah! Salih! Salih! Salih!
Tendirden, tendirden, tendirden. Ne oldu? Sen bana yaparken iyiydi Özcan Bey. He?
Ya Salih!
Çek çek çek. Çekelim mi? Çekiyorum arkadaşlar.
Ya Salih ya Ali ya.
Ne var yani ya? Bakım yapıyoruz sana.
Ya nasıl çıkartacağız şimdi bunu ya?
Ben çekeyim mi?
Salih bak yavaş çek, yavaş çek.
Dur dur, biz iyice yapışması lazım.
Yavaş çek. Hayır yapıştırma ya.
Ay bir de baldırına. Bir de.
Ya bir de en ağır yer ya, yemin ederim ya.
Ya kapat ağzını, zorla zorla.
Salih, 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 Salih çek.
Şimdi arkadaşlar bunu o istedi. Başka çaremiz yok.
Salih, Salih.
İşkence yapıyoruz.
Salih bırak, tamam, tamam, çek, çek. Yukarı, yukarı, çek. Çek, çek. Ağzını çek, yavaş, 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 yavaş.
Yahu yavaş.
Ya çok acıyor, çek.
Ama kılların çok uzun, ne yapayım? Belgrad ormanları gibi, bu nasıl kıldır ya?
Tamam da çok acıyor ya.
Yavaş çekeceğim, yavaş.
Çeksene. Hadi.
Aa, arkadaşlar haftada bir bakım yapıyoruz. O getir gel. Gel bak, gel bak. Bakar mısınız? Hijyen aldı, bacakları hava alıyor. Belgrad ormanları seni.
Abi yeter ya, yeter. Vallahi bak üstüme dedim.
Yetmez. Yetmez. Sen bana neler yapmıştın?
Vallahi yeter, şu üstümü değiş.
Hatırlıyor musun bana neler yapmıştın?
Abi tamam tamam, eşofmanı giyeceğim.
Hatırlıyor musun?
Git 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 tamam.
Ha?
Kapat lan sen de, kapat kapat.
Ah! Belim! Belim!
Ne oldu?
Belim gitti herif.
Ne oldu?
Belim!
Lan ne oldu?
Ah belim!
Lan ne oldu?
Belim!
Ne oldu?
Belim gitti.
Ne oldu?
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Aa, dalalalım. Ona tütün.
Salih!
Come on, come on.
Salih vallahi yapacağın iş iş değil ya. Yemin ediyorum. Bir saniye. Lan!
Sana rahat gün yüzü yok.
Lan! Aa! Salih! Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.
Sana gün yüzü yok oğlum.
Ya nefes alamıyorum.
İşte sonu. Görüyorsunuz. İşte sonu. Evet. Poşet adam.
Salih nefes alamıyorum.
Yeter oğlum.
Bak nefes alamıyorum.
Bana neler yapmıştı? Bana neler yapmıştı? Hop.
Nefes alamıyorum.
Yat yere. İtaat edeceksin bana. Yat. Ana bayıldı lan. Herif. Herif öldün mü? La baban öldü. Herif. Herif. Özcan. Gel yardım et gel, şaka bitti. Çocuk okuldan gelecek, gel bana yardım et.
Ne yardım?
Gel şunları bana doğra ya.
Salih yeter, vallahi yeter ya.
Şunları bana doğrar mısın?
Sen doğrayamıyor musun?
Ya doğra işte, ben de salata falan yapacağım ya. Otur. Otur şuraya. Otur. <laughs>
Salih vallahi yeter ya. Bak yemin ederim bunun intikamı çok kötü olacak ya. Vallahi çok kötü olacak ya.
Vallahi var ya sana.
Arkadaşlar bana yaptığı şakaları gördünüz. Sabahtan beri benimle uğraşıyor. Bunun intikamı kötü olacak. İntikamını al diyenler yorumlara yazabilir mi arkadaşlar?
Ya he.
Salih abladan intikam al diyenler yoruma yazsın. Bakalım tarafını belli etsinler. Özcan abi intikamını al.
Nereye bakıyor?
İntikamını.
Nereye bakıyor? Nereye bak?
Mustafa Hoca nereye bakıyor bu?
Buraya bak ya.
Mustafa Hoca alın mı intikam Mustafa Hoca?
Buraya bak ya hoca.
Ha? Şimdi göreceğiz. Şimdi göreceğiz.
Daha bunlar ne arkadaşlar? Buna var ya öyle cezalar vereceğim ki içinden geçeceğim.
Bakacağız, bakacağız.